Sevilmeyen kız part 3. Hemen başlıyoruz, yüklensin. Geldik sonunda şu evimize. Ay kızım, senin için özel oda yaptıracağım. Hemen şuraya özel oda yapalım. Of. Tabii anneciğim. Tabii bal peteğim gel buraya. Bal peteğim, burayı sevdin mi canım? Anne muhteşem. Bak hatta bak şuraya. Benim odam çok güzel olacak. <laughs> Kaydıraktan kaymayı çok severim. Hala çocuk gibiyim ben de. Al bakalım oyun odası. Ah kızım. Kızım neredesin? Kızım. Kızım. Anne. Ben burada kalmıştım ya. Ay neyse kızım. Sen zengin kızısın, ağlamazsın yani. Ay gel. Kaydıraktan kaymayı çok severim. <laughs> Sen de kızım çocuk gibi davranma. Davranma sen de çocuk gibi. Sen çocuk değilsin. Seni ben o kadar genç gibi yönettirdim. Saçlarını yaptırdım. Of tamam anne, ben buraya çıkarım o zaman. Ay hadi sen uyu. Uf, uyu. Uyu. Hiç, hiç yararlı olmasın. Neyse. Sonuçta o benim bal peteğim. Bal peteğim bana hiçbir şey yapamaz ve sorun çıkaramaz. Değil mi bal peteğim ya? Bal peteğim de uyumuş. Şş, siz üst kata. Üst kata gidiyoruz. Çöplükte yaşayacaksınız. Ne çöplük mü? Çöplük derken? Çöplük istemem. Çöplük, çöplük. Çöplük, şuna bak. <laughs> Çöplük şu anda çöplük değil. Ay neyse dur. Size iki tane de yatak atayım, öyle uyursunuz. Hadi kıyamadım. Bir tane beşik koyayım. Burada yatarsınız. Yay, beşik var benim için. <laughs> Burada da bir şey var. Aa, burada oyuncak varmış. Senin için çok güzelmiş. Ne oldu şimdi? Palyaço çıktı. <laughs> Ay siz de şu maskelerinizi çıkarın artık, evdeyiz. Ay, senin şu çirkin yüzünü de görmek istemiyorum ya. Kardeşin uyumuş. Anne çok sıcak gerçekten. Ben burada ne yapabilirim? Aa, dur şuraya birkaç tane çizik atayım da korkarak uyuyun. Bir sürü pati oldu. Ay sen de bir çatlaktan korkuyorsun. Hiç zengin kızları bundan korkar mı ya? <laughs> Aslında zengin